Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün pizza tadında ekmek yapıyorum. Öncelikle bir su bardağı ılık suyu kaseme alıyorum. Üzerine bir paket mayayı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tuz ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ardından şeker ilave ediyorum. Üzerine bir buçuk iki su bardağı kadar un ilave edip iyice karıştıracağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hamuru elle yoğuruyorum. Çok lezzetli olan bu tarifi özellikle çocuklar çok seviyor. Bu tarifi dilerseniz pazar kahvaltıları için yapabilir, dilerseniz akşam yemeklerinde tüketebilir veya çocuklarınızın beslenme çantaları için yapabilirsiniz. Çok lezzetli olan bu tarife mutlaka bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Hamurun üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Ve hamurun üzerine örterek mayalanmaya bırakıyorum. iki adet közlenmiş kırmızı kapya biberi küçük küçük küp küp doğruyorum. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Hamur mayalandı. Borcamın içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum ve fırça yardımıyla borcamın her yerine gelecek şekilde yağı sürüyorum. Ekmek hamurunu borcamın içerisine alıyorum ve iyice yaydırıyorum. Çok severek tükettiğimiz bu tarifi mutlaka her hafta yapıyorum. Borcamın üzerini kapatarak ikinci kez mayalanmaya bırakıyorum. iki iki buçuk yemek kaşığı zeytinyağının üzerine biraz kekik ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ekmeğimiz mayalandı. Hamurun üzerine gelişigüzel parmak uçlarımla bastırıyorum. Hazırladığım kekikli ve zeytinyağlı sosu döküyorum. Beni bu videomla tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Fırça yardımıyla her yerine gelmesini sağlıyorum. Yaptığımız zeytinyağlı sosun içerisine dilerseniz biberiye de ekleyebilirsiniz. Üzerine doğradığım közlenmiş kırmızı kapya biberlerini ekliyorum. Dilerseniz kuru soğan, yeşil biber, kuru domates gibi sebzelerle de bu tarifi yapabilirsiniz. Zeytin ilave ediyorum. Bu tarifi pratik pizza olarak da nitelendirebiliriz. Süzme peynir koyuyorum. Dilerseniz peynir atmayabilirsiniz ya da kaşar peyniri ilave ederek daha lezzetli hale getirebilirsiniz. Ve lor peyniri ilave ediyorum. Özellikle bize gelen arkadaşlarım bu tarifi yapmamı istiyor.
iki yüz derece fanlı fırında pişireceğim. Pizza tadında ekmeğimiz hazır. Ekmeğin ilk sıcağı çıktıktan sonra dilimliyorum. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum ve mutlaka bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Hala denemediyseniz bu mükemmel lezzeti denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.